Dünya bizi böyle aşağıya doğru çekiyor. Paçamızdan tutuyor, çekiyor. Ayağımızdan tutuyor, çekiyor. Belimizden tutuyor, çekiyor. Ne var? Birazcık daha biriktirelim. Ne var? Birazcık daha yığalım. Ne var? Bir aldıysak bir tane daha alalım. Bir yazlık olduysa bir de kışlık oluversin. Efendim filan. Bunlar kötü mü? Hayır. Ama ebedi alemde bizim için hazırlanmasını arzu ettiğimiz cennet nimetleri gayret göstermeden bizim için hazırlanmayacak onlar. Sadece dünyaya, sadece buraya, sadece yığmaya eğer zamanımızı tahsis edersek, cennetin imkanlarına, nimetlerine ulaşmak için ne zaman yatırım yapacağız? Ahireti kazanmanın, cenneti kazanmanın en güzel yollarından bir tanesi, aziz cemaat-i müslimin, vermektir. Malımızı paylaşmaktır. Ne olur? Yani ancak ayakta duran, ancak zor zor geçinen kardeşlerim için söylemiyorum. Ama özellikle imkanı olan, imkanı kendisine yetecek, ayakta duracak kadar olan arkadaşlarımızın, dostlarımızın, kardeşlerimizin, cemaatimizin varlıklarının önemli bir bölümünü Allah için seferber etmesi, Allah için göndermesi.